Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Logaritma fonksiyonunun özelliklerindeyiz. Şu özelliklerimi üzerinden geçelim. Arkadaşlar bir sayısı A sayısının sıfırıncı kuvvetine eşittir. Yani her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. A sıfırdan farklı olmak üzere zaten buradaki A'nın pozitif olduğunu biliyoruz ve 1 olmadığını biliyoruz. Her sayı kendi tabanında 1'e eşittir. Yani her sayının birinci kuvveti kendisidir. Eğer logaritma içerisindeki arkadaşlar şu içte herhangi bir kuvvet varsa bu öne çarpım olarak yazılır. Eğer logaritma a tabanında x eşittir b ise biz buna taban basma diyoruz arkadaşlar. Her tarafa logaritmanın tabanı basılırsa bu durumda a logaritma a birbirini götürür. X eşittir a üzeri b olur diyelim. Bu taban basmayı erken vereyim arkadaşlar. Şu özelliği şöyle göstereyim. Logaritma a tabanında x eşittir b. Burada a'yı bastığımız zaman arkadaşlar şu özellik gereği tabandan sonra logaritma gelirse bu bileşke fonksiyon olmuş olur arkadaşlar. Birbirini götürür. X eşittir a üzeri b kalır. Şimdi örnek 9'umuza bakıyoruz arkadaşlar. Örnek 9'da ne var? Bir sayısı her sayının sıfırıncı kuvvetidir. O halde şurası arkadaşlar sıfırdır. Her sayı kendisinin birinci kuvvetidir. Burası 1'dir. Logaritma 2 tabanında 8 arkadaşlar, o ifadeyi şöyle yazalım. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3. 3'ü de öne alalım arkadaşlar. 3 logaritma 2 tabanında 2. Her sayı kendisinin birinci kuvvetidir. Buradan bir 3 geldi. Logaritma 3 tabanında kök 3 de arkadaşlar 3 üzeri 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2 öne çarpım durumunda geldi. 1 bölü 2 logaritma 3 tabanında 3. Bu da zaten 1'e eşit. O halde buradaki işlemi yapacak olursak 0 eksi 1 artı 3 bölü 2 oldu. Bu toplamda 1 bölü 2 eşittir. D şıkkı doğru cevaptır. Şimdi arkadaşlar bayağı logaritma ve arkadaşlar Euler sayısıyla yani ln dediğimiz logaritmayı gösterelim. Arkadaşlar eğer logaritma x ifadesini tek başına görürseniz bu aslında gizli bir logaritma 10 tabanında x'i gösterir. Eğer ln x ya da yani şöyle logaritma e tabanında x anlamında söylüyoruz bunu görürseniz arkadaşlar bunlar da ln x eşittir. Bunlar gösterim ifadeleri arkadaşlar. Şimdi onları kullanalım. Ln e küp. Ln olduğuna göre logaritma e tabanı demek. Buradaki 3 öne kuvvet olarak geldi. 3 ln e. Logaritma e tabanında e demek, bu da zaten 1 demek. Eksi. Logaritma arkadaşlar 1'den sonra 1, 2, 3, 4. Yani logaritma 10 üzeri 4. Taban olmadığı için gizli tabanın 10 olduğunu biliyorum. 4 öne geldi arkadaşlar. 4 log 10 10 oldu. Bu zaten 1'e eşit. Buraya geldik arkadaşlar. Eksi logaritma arkadaşlar 1 bölü 2, burası da 16. Ben bu 1 bölü 2 arkadaşlar 2 üzeri eksi 1 diye yazsam. 16'yı da 2 üzeri 4 diye yazsam. 2 üzeri 4, 2 üzeri eksi 1'in eksi 4. kuvveti olmaz mı? Olur. O halde arkadaşlar buraya da 1 eksi 4 gelir. Şimdi gelenleri yazalım arkadaşlar. Burada ne vardı? Bir 1 vardı. Burada bir 4 vardı. Burada eksi eksi 4'ten artı 4 geldi. İşlem hatası yapmış. O yüzden burada bir 3 vardı. Arkadaşlar bunlar birbirini götürdü. Doğru cevap da D şıkkı 3 oldu.
Örnek 11'imize bakalım arkadaşlar. 3 üzeri x artı 1 eşittir 6 olduğuna göre x hangisidir demiş. Önce arkadaşlar 3 üzeri x ifadesini yalnız bırakalım. Yani 3 üzeri x çarpı 3 eşittir 6. Buradan 3 üzeri x eşittir 2 olsun. X'i arkadaşlar yalnız bırakmak için her tarafa logaritma uyguluyorum. Logaritma 3 tabanını basıyorum. Bu durumda logaritma 3 tabanında 3 götürdü birbirini. X aşağıya indi. Logaritma 3 tabanında 2 oldu. B şıkkı doğru cevaptır. Devam edelim arkadaşlar. Özelliğimiz çok fazla. Şimdi bu örnek 12'ye bakalım. Örnek 12'de ne vermiş arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında x artı 12, logaritma 2 tabanında 4 eşitmiş. Bu kısmı biliyorum arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 4, yani 4 2'nin kaçıncı kuvveti? Böyle de okuyabiliriz. İkinci kuvveti. O halde logaritma 3 tabanında x artı 12'miz 2. Arkadaşlar şimdi ne yapayım? Her tarafa 3'ü logaritma basayım. Yani 3'ü taban basayım. 3 log 3'ü götürdü. X artı 12 aşağıya indi. 3'ün karesinden de arkadaşlar x artı 12 eşittir 9. X'imiz de buradan eksi 3 gelir. Şimdi arkadaşlar bu taban basma olayını şöyle bir üzerinden göstermek istiyorum. Arkadaşlar bir fonksiyon kendi tersiyle işleme girdiğinde ne diyorduk arkadaşlar? Bir bölündü, bir misafirimiz oldu. Şimdi bir fonksiyon kendi tersiyle arkadaşlar bileşkeye uğradığı zaman bunlar birbirine özdeşlik yapardı. Yani I fonksiyonuna dönerdi ve x eşit olurdu. Yani logaritma fonksiyonuyla arkadaşlar örnek veriyorum. Logaritma a tabanındaki fonksiyonla üstel fonksiyon a üzeri x'in iç içe girmesi logaritma a tabanında x fonksiyonumuzun bir tanesi olsun arkadaşlar. Diğer fonksiyonumuz da örnek veriyorum a üzeri x olsun. X gördüğümüz yere bunu yazmak demek. Yani logaritma a, a üzeri x. Bunlar ne oldu? Logaritma ile şuradaki üstel bileşke işlemine uğramış oldu. O yüzden birbirini götürüyor. Yani taban bastığımız zaman birbirini götürme işleminin sebebi bu. Şimdi örnek 13'e bakalım. Bakın buradan gelebiliriz artık. En dışarıdaki logaritmadan arkadaşlar tersini alarak geliyormuş gibi düşünün. Burada logaritma 2'ye şöyle alta yazayım arkadaşlar. Logaritma 2, logaritma 4, logaritma x. İşte hikayemiz bu. Eşittir 0. Şimdi burası için 2 bastım. Eşitliğin diğer tarafına da bastım. Bu bunu götürdü. 2 üzeri 0'dan burası 1. Yani yukarısı logaritma 4, logaritma x bu oldu. Şimdi 4'ten kurtulacağım log 4'ten. 4 bastım, 4 bastım. Bu bunu götürdü. Logaritma x aşağıya indi. Buradan da 4 üzeri 1'den 4. Bunun da gizli tabanın 10 olduğunu biliyorum. Şimdi 10 bastım arkadaşlar. 10 logu götürdü. X eşittir 10 üzeri 4. Yani B şıkkı doğru cevap oldu. Şimdi bu fonksiyonun tersi olan f'in tersinde x hangisine eşittir demiş. Arkadaşlar ters fonksiyon yazmak. Yani f'in tersini yazmak neydi? Basit anlamda bir fonksiyonun tersini yazacaksanız, kuraldan ters yazacaksanız arkadaşlar, x'i yani x'li terimi arkadaşlar katsayısı 1 olacak şekilde y türünden yazmanız lazım.
Şimdi gelin biz x'i katsayısı 1 olacak şekilde arkadaşlar yazmalıyız diyeyim arkadaşlar. Yazmalıyız. Evet. Şimdi ben bu ifadeyi y'ye eşitledim. Y eşittir 5 üzeri x eksi 1 eksi 3. X nerede arkadaşlar? 5'in üstünde. Önce 5'i yalnız bırakalım. Bu eksi 3 eşitliğin diğer tarafına attım. Ne oldu arkadaşlar? Y artı 3 5 üzeri x eksi 1 oldu. Şimdi ne yapayım arkadaşlar? Yukarıdaki x'i aşağıya çekmek istiyorum. Her tarafa ne basayım? Log 5 basayım. Log 5 bastım arkadaşlar. Bu durumda x eksi 1 aşağıya indi. Eşitliğin diğer tarafı log 5 y artı 3 oldu. X'i yalnız bırakmalıydım. Eksi 1 hala burada. Buraya attım arkadaşlar. O halde logaritma 5 tabanında y artı 3 artı 1 oldu. Gördüğünüz gibi x katsayısı 1 olacak şekilde yalnız kaldı arkadaşlar. Bu durumda fonksiyonun tersi alınmış olur. Yani f'in tersinde x eşittir logaritma 5 tabanında x artı 3 artı 1 olur. Bu da D şıkkıdır. Örnek 15'imize bakalım. Gene arkadaşlar fonksiyon tersini almak istemişiz. Buyurun yapalım. Y eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 2 artı 3. X'e ulaşmak istiyorum. 3'ü diğer tarafa attım. Y eksi 3 logaritma 2 tabanında x eksi 2. X'e ulaşmak için logaritmadan kurtulmam lazım. Her tarafa logaritmanın tabanını bastım. Yani 2 üzeri y eksi 3 eşittir x eksi 2 oldu. Bu eksi 2'yi de eşitliğin diğer tarafına attım. Yani x eşittir 2 üzeri y eksi 3 artı 2 oldu. Yani x katsayısı 1 olacak şekilde yalnız kaldı. Bu durumda f'in tersinde x'imiz de 2 üzeri x eksi 3 artı 2 oldu. O da arkadaşlar C şıkkı doğru cevap olur. 16. örneğimize bakalım arkadaşlar. Ne demiş bize? Fx eşittir bu olduğunda f'in tersinde 4 nedir? Şimdi arkadaşlar bakınız, tersinin kuralını sormadı. Tersinde 4'ü sordu. Şimdi tersinde 4'ü şöyle okuyabilir miyiz? F'in tersinde 4 eşittir p desem. Yani görüntüsü 4 olan eleman p'dir. Fonksiyonun ters özelliğinden bu ikisi yer değişse arkadaşlar f'in tersinin tersinde p eşittir 4 olmaz mı? Bir fonksiyonun tersinin tersi kendisine eşit. Yani fp eşittir 4'e getirdim. Aslında ne demek istiyorum? Bir fonksiyonun tersinde bir değeri arıyorsanız fonksiyonun kuralını aradığınız değere eşitlediğinizde bulduğunuz x onu verir. Yani 2 artı 2 log 2 x eksi 6 eşittir 4. Arkadaşlar bu 2 buradan gitti. Burada kaldı 2. Arkadaşlar bu 2'den de kurtulmak için böldüm 2'ye. Yani logaritma 2 x eksi 6 eşittir 1. Şimdi arkadaşlar logaritmadan kurtulmak istiyorum. Herkese 2 tabanını bastım. X eksi 6'mız 2 oldu. X de buradan 8 olur. B şıkkı doğru cevaptır.
Devam edelim arkadaşlar. Demiş ki bize logaritma 2x fonksiyonunun grafiğini y eşittir 2x üstel fonksiyonundan faydalanarak çiziniz. Hay yaşa, çok güzel oldu şimdi. Arkadaşlar bir fonksiyonun kendisi veya tersi verildiğinde, yani biri verildiğinde diğerini bulmanın yolu nedir arkadaşlar? Bu fonksiyonun şurada bir y eşittir x arkadaşlar. Şu gördüğünüz y eşittir x doğrusuna göre simetriğinin alınması bu fonksiyonun tersini verir. Dolayısıyla y üzeri 2, y eşittir 2 üzeri x'in tersi arkadaşlar. O da buradan gelir. Böyle devam eder. İşte y eşittir 2 üzeri x'in tersi olan logaritma 2 tabanında x'in grafiği budur. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Burada ne demiş? Logaritma 1 bölü 2x fonksiyonun grafiğini çiziniz. Şimdi artık söyleyebiliriz. Temel anlamda logaritma fonksiyonlarının grafiği hareket yönü olarak bu yönlüdür arkadaşlar. Logaritma a tabanında x bu. Şurası arkadaşlar her zaman x eşittir 1 için 0 olduğundan 1 değeri. Peki şimdi ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Örnek veriyorum. Eğer a sayımız 1'den büyük ise fonksiyonun hareketi bu yönde arkadaşlar. Eğer a sayımız 1'den küçük ise bu sefer de ne olacak arkadaşlar? Grafik yukarıdan aşağıya doğru inecek. Şimdi onu gösterelim. Onu da arkadaşlar şöyle gösterelim. Bu sefer şöyle gelen bir grafiğimiz olur arkadaşlar. Bu da arkadaşlar gene logaritma a tabanında x'e ait bir grafik. Burada da arkadaşlar a'larımız yani tabanımız 0 ile arkadaşlar 1 arasındaki sayılar olacak. Şimdi logaritma 1 bölü 2 x'e bakalım. Hani madem üzerinde konuşuyoruz. X yerine 1 yazarsak arkadaşlar zaten 0. X yerine 2 yazarsak yani logaritma 2 üzeri şöyle yazalım 1 bölü 2 arkadaşlar burası da 2. Yani bunun arkadaşlar eksi birinci kuvveti değil mi? Yani yukarıdaki sayı tabanın eksi birinci kuvveti. Bakınız 2 için şöyle, ben düzgün çizmediğim için arkadaşlar biraz sıkıntı olmuş gibi oluyor. 2 için ne oluyor arkadaşlar? Eksi 1. 4 için ne olacak arkadaşlar? Eksi 2. Yani grafiğin yönü arkadaşlar böyle aşağıya doğru olacak. Şimdi devam edelim. Şuna bakalım arkadaşlar. Logaritma 3x eksi 1 eksi 1. Bu fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş arkadaşlar. Şimdi biz bu fonksiyonun grafiğini normal bir fonksiyon olarak logaritmayı çizelim arkadaşlar. Şu eksi 1 ötelemesini yapalım. Yani y ekseninde bir birim aşağıya öteleyerek yapalım. Şimdi hemen arkadaşlar şu logaritma 3x eksi 1'in bir grafiğinin nasıl canlanacağını görelim. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir grafik aldım. Bu grafik arkadaşlar logaritma a tabanında x'in a birden büyükkenki grafiği. Bu log 3x olsun arkadaşlar. Şimdi bu nerede arkadaşlar? 1'de 0. Peki benim fonksiyonum ne? Logaritma 3x eksi 1. Yani arkadaşlar bir birim. Bakın içeride eksi olunca ne oluyordu arkadaşlar? Ters davranıyordu. Bir birim sağa kaydıracağım. Artık birden değil arkadaşlar. Nereden geçecek? Bu noktamız bir yerine, hatta şu hemen bir üstünden sileyim arkadaşlar. Zaten izleyerek görüyorsunuz. Bir PDF atmıyorum. Burası artık ne olacak arkadaşlar? 2. Yani kestiği yeri kaldırdık. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Bir birim de aşağıya.
2'de kaçtı arkadaşlar bu? 0'dı. Şu an 2'de kaç olacak arkadaşlar? Örnek veriyorum eksi 1. O halde 2'de eksi 1 olarak çizilecek arkadaşlar. Davranışını değiştirmeyecek. Şöyle arkadaşlar devam etmiş olacak. Yani şu en son çizdiğim şu grafik logaritma 3 tabanında arkadaşlar x eksi 1 eksi 1'inki olur. Yani eğer arkadaşlar bir fonksiyon grafiği çizecekseniz bir temel olarak bu fonksiyonun özünün, yani logaritma ise logaritma, üstel ise üstel, parabol ise parabol, önce nasıl davrandığını biliyorsanız o davranışı çizeceksiniz. Daha sonra da arkadaşlar öteleme ve kaydırmalarını yapacaksınız. Çok da zor bir şey değil. Öğrenilebilir diye düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. Burada özelliklerden devam ediyoruz. Örnek 28'e geldik. Şimdi örnek 28'imizde arkadaşlar burada logaritma 2, logaritma 3 AB vermiş. Sanırım arkadaşlar burada eksik bir şeyimiz mi var? Evet, sayfamız var arkadaşlar. Burada bazı özellikleri verecekti. Yani logaritmanın içerisinde toplama, çarpma, onu vermiş, vermemiş. Ben arkadaşlar onu bir şuraya yazmak istiyorum. Şimdi logaritmanın diğer özelliklerine bahsediyorum. Logaritma özellikleri diyelim arkadaşlar. Zaten temel en basit özelliklerini kendisi verdi. Şimdi ben şunları yazmak istiyorum. Logaritma a tabanında arkadaşlar b çarpı c olursa, yani logaritmanın içerisinde çarpma varsa bu ayrı ayrı logaritmaların arkadaşlar tabanlarında toplama olarak yazılır. Eğer logaritmanın içerisinde arkadaşlar bölme varsa bu da logaritma a tabanında b eksi logaritma arkadaşlar a tabanında c diye yazılır. Şimdi arkadaşlar eğer logaritmanın tabanı bir kuvvete sahip, logaritmanın içi de bir kuvvete sahipse siz bunu n bölü m logaritma a tabanında b diye yazabilirsiniz. Bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. A üzeri logaritma b tabanında c'de arkadaşlar c ile a yer değişebilir. C logaritma BA. Biz bunu genelde arkadaşlar logaritmik denklemlerde kullanıyoruz. Logaritmik denklemlerde kullanıyoruz. Bu özellikle arkadaşlar genelde logaritmik denklemleri ifade ederken ikinci dereceye çevirirken çok kullandığımız bir özellik. Bu da burada bir not ettik dursun. Peki atladığımız bir özellik var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Evet. Birbiri türünden yazmada en kıymetli özelliklerimizden bir tanesi de arkadaşlar taban değiştirme. Arkadaşlar logaritma a tabanında b ifadesini isterseniz başka bir taban cinsinden iki farklı şekilde yazabilirsiniz. Yani logaritma c tabanında b, logaritma c tabanında a diye yazabilirsiniz. Ve logaritma a tabanında b eşittir 1 bölü logaritma b tabanında a'dır. Son özelliğimizi de verelim arkadaşlar. Logaritma a tabanında b çarpı logaritma b tabanında c, logaritma c tabanında d. Arkadaşlar burada sadeleştirme olmuyor ama eğer taban bir yerde üst bir yerde taban olmuşsa bunlar birbirlerini götürüyor. Sadeleştirmeden kastım şu arkadaşlar. Örnek veriyorum. Buraya logaritma 2 6 dedi. Buraya da arkadaşlar logaritma 9 dedi. Buraya da kaç demiş arkadaşlar olsun? 4 demiş olsun. Şöyle sadeleşmiyor. Yani 4 2'ye bölündü. Burada 2 6 9'a bölündü. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu özellikleri kullanacağımız örnekler var arkadaşlar. Gelin biz onlara bir bakalım.
Örnek 28'e bakıyorum arkadaşlar. Logaritma 150 ifadesinin 2 ve 3 kullanarak ifadesi nedir? Öncelikle arkadaşlar buradaki logaritmanın tabanı 10. Ben buraya bir de logaritma 10'u yazmak istiyorum. Logaritma 10. Nedir logaritma 10 arkadaşlar? Logaritma 2 çarpı 5. O da nedir arkadaşlar? Log 2 artı log 5. Logaritma 10 1'e eşitti arkadaşlar. Log 2'miz neydi? A idi. O halde log 5'imiz ne oldu arkadaşlar? Bakın bir tanesini de ben yazdım. 1 eksi A oldu. Şimdi logaritma 150'yi yazalım beraber. Logaritma 150. Logaritma 15 çarpı 10. Bu ifadeyi de logaritma 15 artı logaritma 10 diye yazarım. Burası zaten 1. Logaritma 15'i de tekrar kendi içerisinde logaritma 3 çarpı 5. Bu ifadeyi de logaritma 3 artı logaritma 5 artı bir de 1'imiz var. Logaritma 3'ümüz neydi arkadaşlar? B'ydi. Logaritma 5 1 eksi A idi arkadaşlar. Bir de burada 1'imiz var. Ben bunları toplarsam arkadaşlar 2 artı B eksi A gelir. E şıkkı doğru cevap olur. Taban değiştirmeden bahsetmiş. Şimdi buna bakalım sevgili arkadaşlar. Logaritma 3, 3 tabanında 4, 3 tabanında 12 arkadaşlar. Ben bu ifadeyi logaritma arkadaşlar 12 tabanında 4 diye yazabilirim. Hocam bu nasıl şey yaptık? Yani biz bunu nasıl ilişkilendirdik? Arkadaşlar şurada çarpma işlemini hatırlarsanız şöyle bir şey söylemiştim. Logaritma A tabanında B, logaritma B tabanında C'de birinde taban birinde üst iç olursa bunlar logaritma A tabanında C olabilir. Yani logaritma 3 tabanında 4 yukarıda dursun. Bu ifade logaritma 12 tabanında 3 değil mi? Birinde taban birinde üst gitti. Logaritma 12 tabanında 4 oldu. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Eksi burada da arkadaşlar özellik logaritma 12 burada taban durduğu için 12'yi bozmayacağım arkadaşlar. 12 üzeri eksi 1 burası da arkadaşlar 9. Şimdi 9 üzeri 1. 9'u da parçalamıyorum arkadaşlar şimdilik. Bu da arkadaşlar her ikisi de bir üste sahipse 1 bölü eksi 1 logaritma 12 9 oldu mu? Yani buradaki eksimiz döndü artıya logaritma 12 9. Şimdi geldik arkadaşlar şuna artı. Ln 4 ln 12 ln logaritma e tabanı demek arkadaşlar. O halde ben bu ifade yerine de logaritma 12 tabanında 4 yazabilirim. Şu anda bütün tabanlar 12 arkadaşlar. Aralarındaki işlem toplama. Ben bunu logaritma 12 tabanında 4 çarpı 9 çarpı 4 ki içerisi arkadaşlar 144 yapar. Logaritma 12 tabanında 144, 144 12'nin kaçıncı kuvvetidir? İkinci kuvvetidir. O halde D şıkkı doğru cevap olur. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi bunu görüyorum. Burada ne var arkadaşlar? İçeride bize verdiği arkadaşlar ifadede tabanlar 2. Bakın tabanlar aynı. Eğer tabanlar farklı olsaydı, örnek veriyorum burası logaritma 2 tabanında 5 değildi. <clears throat> Affedersiniz. Logaritma 5 tabanında 2 olsaydı onu logaritma 2 5'e çevirip tabanlarını eşitlerdim. Bunu da 1 bölü b'ye çevirdim. Bunu neden yapıyorum arkadaşlar? Çünkü bana verilen ifadenin tabanı da içi de farklı. O yüzden ben şu logaritma 15 24'e bana verilen logaritmik ifadelerin tabanları 2 olduğu için iki taban değiştirmesini yapabilirim. Yani logaritma 2 24 Logaritma 2 15 diye yazabilirim. Artık bundan sonrası arkadaşlar 24 ve 15'in parçalanması. Ben bunu da logaritma 2 arkadaşlar 8'i 2 üzeri 3 3 diye ayırdım. Bunu da arkadaşlar logaritma 2 3 5 diye ayırdım. Burayı yazıyorum arkadaşlar yukarıyı. Burası logaritma 2 8'di. Yani 3 logaritma 2 2 oldu artı logaritma 2 3. Aşağısı da arkadaşlar logaritma 2 3 artı logaritma 2 5 oldu. Burada bu götürdü. 3 artı logaritma 2 3'ümüz A'ya eşit. Logaritma 2 3'ümüz A, diğeri de B. O halde A artı 3 bölü A artı B E şıkkı doğru cevap olur. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım örnek 31'e. Bu da özelliğimizden de arkadaşlar. Neydi özelliğimiz? Logaritma A tabanında B eşittir 1 bölü logaritma B tabanında A'ydı. Yani biz bunu yukarıya çevirirsek tabanla iç yer değişir. O halde bu ifade logaritma 72 2'ye, diğer ifade logaritma 72 4'e, diğeri de logaritma 72 9'a benzer. Hepsinin tabanları aynı olduğu için arkadaşlar toplama tek içeride çarpmaya döndü. 2 çarpı 4 çarpı 9 burası da 72 yapar. Logaritma 72 72 de 1'e eşittir. C şıkkı doğru cevaptır. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir saniyenizi alayım. Şöyle nereye kadar geliyor bu? Bakın burada da zaten bir hatalı sayfa gelmiş. İnternetten indirdiğimiz için arkadaşlar bu PDF'leri bazı arkadaşlardan bazı ufak hatalar çıkabiliyor. Onları da idare edin. Şimdi bu sayfayı da çözelim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar şu eksi var. Bakın aşağıda var. Şurası eksi arkadaşlar 4 çarpı logaritma 12 2. Bakın burada bir eksi var arkadaşlar. Burası da eksi 2 logaritma 12 3. Şimdi arkadaşlar bunların önündeki çarpanlar içlerinin kuvveti olarak yazılmaz mı? Yazılır. Önce ben buranın tamamını eksi parantezine alayım. Eksi parantezinde 4 çarpı logaritma 12 2 artı 2 logaritma 12 3. Arkadaşlar içerideki sayı, şu öndeki sayı içerideki sayının üssünden dolayı geldiği için geri iade ediyorum. Logaritma 12 2 üzeri 4 de 16 yapar. Artı bu 2'yi içeriye iade ettim. Logaritma 12 3'ün karesinden 9 yapar. Bu ikisini arkadaşlar aynı logaritma tabanında yazacak olursam 16 çarpı 9 ki burası 144. Bu da logaritma 12 144. Bu da 2 yapar. Parantezin önünde eksi vardı. Eksi 2 doğru cevap olur arkadaşlar. Şu iki örneği de arkadaşlar çözeyim, sonra sonlandıracağım. Videoyu çok uzun olmasını istemiyorum çünkü parça parça zaten arkadaşlar çözümleri atacağım. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bu az önce bahsettiğim şey oldu işte. Ne demek istiyorum şu. Bakın burada logaritmanın tabanında 2 var ama burada içinde 2 var. Şimdi diyorum ki bu içindeki 2'yi tabanda ihtiyacım var. Çünkü tabanlar eşit olduğu zaman işlem yapabiliyorum. Dolayısıyla ben bu ifadede arkadaşlar daha soruya başlamadan bu tabanla içi yer değiştiriyorum. Logaritma 2 tabanında 5, b yerine de 1 bölü b yazıyorum.
Şimdi artık benim için soru biraz daha yapılabilir. Neden? Çünkü bir önceki örnekte gördüm ki tabanlar aynı olduğunda bana sorulan ifadede taban değiştirme yapabiliyorum. Yani logaritma 6 tabanında 15 yerine logaritma 2 tabanında 15 bölü logaritma 2 tabanında 6 yazdım. 15'i parçalıyorum. Logaritma 2 tabanında 3, logaritma 2 tabanında 5, logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 2. Burası zaten 1, 2 tabanında 3 burası arkadaşlar A. Doğru mudur? Evet. Şimdi logaritma 2 tabanında 3'ümüz A, logaritma 2 tabanında 5'imiz de 1 bölü B. Bakın aşağısı A artı 1, yukarısı bu. Şimdi arkadaşlar yukarısı AB artı 1 bölü arkadaşlar aşağısı da AB artı B oldu. Böyle bir şıkkımız var mı? AB artı 1 bölü AB artı B. A şıkkı doğru cevap olur. Şimdi arkadaşlar şu sorumuza da bakalım. Sevgili arkadaşlar, işte ben buradaki ifadeye bakıyorum. Bakınız arkadaşlar, logaritmanın logaritma A tabanında B çarpı C'yi parçalaması kolay. Yani logaritmanın içinde çarpım varsa siz bunu logaritma AB, logaritma AC diye rahatlıkla yazıyorsunuz. Ama eğer tabanda çarpım varsa arkadaşlar siz bunu önce bir ters çevireceksiniz. Yani 1 bölü logaritma CAB'ye çevireceksiniz. Daha sonra parçalama işlemini yapacaksınız. Şimdi bana verilen ifadeye bakın. Burada tabanı arkadaşlar çarpım durumunda, üst içi bir B durumunda. Ben bunu diyorum ki ben bunu bir ters çevireyim. Yani logaritma BAB arkadaşlar 4'tü, 1 bölü 4 oldu. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi de logaritma B tabanında A artı logaritma B tabanında B diye yazayım. Bu da 1 bölü 4'e eşit. Şimdi bana neyi sormuş? Logaritma A, AB'yi sormuş. Yani logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B. Yani 1 artı logaritma A tabanında B'yi sormuş arkadaşlar. Şimdi ben buradan bunu yazabilirim. Burası zaten 1'di. Logaritma B tabanında A'sı arkadaşlar 1 bölü 4 eksi 1'den eksi 3 bölü 4'tü. Ama bana tabanıyla içinin yer değişmiş hali lazım. Buradan da bunları yer değiştirirsem kesri ters çeviririm. Eksi 4 bölü 3 gelir. Gelen ifadeyi de buraya yazıyorum. 1 eksi 4 bölü 3. O da eksi 1 bölü 3 yapar. C şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde de şu taraftan devam ederiz. Logaritma özelliklerinden arkadaşlar. Bu logaritma özellikleri birinci kısmımız olsun. Devam edeceğiz arkadaşlar. Örneklerimiz çok. Keyifli bir konu zaten. Yani burada işlem yapması da keyifli, anlatması da keyifli. Umarım anlatabiliyorumdur. Sorular, aklınızdaki sorulara cevap verebiliyorumdur veya kafi gelebiliyorumdur. Eğer kafi gelemiyorsam da arkadaşlar daha farklı kaynaklara, mecralara başvurabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.